<laughs> Yağmurda ne yapabildiğime bak. Vi, ben çok mutluyum. Sen iyisin. Oh, vay be.
Evet. Teşekkür ederim Camila. Her şey için.
Vi, istediğin kadar burada kalabilirsin. Bunları al. Luz senin için yardımcı olabileceklerini söyledi.
Sihir.
Anne, orada harikaydın. Teşekkür ederim her şeyde bu kadar havalı olduğun için. Ben bir arada tutmaya çalışıyordum. Gerçekten öyleydim ama hiç bu kadar korkmamıştım. Şeytan diyarı mı? Büyü mü? Buraya nasıl döneceksin? Sana dokunabilmemin tek yolu bu mu? Benim biraz daha zamana ihtiyacım var ama eğer çok çalışmaya devam edersem bir portal yapacağım, söz veriyorum. Yani bu bu kadar korkutucu. Sen gerçekten büyümüş gibi görünüyorsun. Evet, çok şey öğrendim. Burada kalmak verdiğim en iyi karardı. Orada kalmayı sen mi seçtin? Oh, bir cadı fantezisi mi yaşamaya çalışıyordun? Benimle yaşamaktan bu kadar mı nefret ettin? Hadi ama hayır. Hayır, şimdi değil. Şimdi değil. Anne, ben geri çekiliyorum. Bebeğim, hayır, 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 hayır. Eve geldiğinde burada kalacağına söz ver. Seni uzaklaştırmak istemedim. Yemin ederim her şey farklı olacak. Anne, bu sen değilsin, asla olmadı. Bana söz ver Luz, lütfen. Tamam anne, söz veriyorum.